Evet arkadaşlar, bugün Roblox profil nasıl yapılır onu gösteriyorum. Roblox'tan katalog avatar ya da oradan bir SS alın işte. YouTube'a girmiyoruz. YouTube'a girmiyoruz. Bunu yapıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz, mesela ben şunu seçmiştim aga sanırım. Mesela ben şunu seçtim. Şimdi buradan bunu seçiyorsunuz. Buradan bindirme diyorsunuz. İndirmekle. Böyle. Birleştire basın. İstiyorsanız böyle olmasın. Buradan nasıl istiyorsanız yapın işte. Ben mesela şöyle yaptım. Tamamdır. Şimdi tamam, bunu koydunuz ya. Yapmak için tek gereken şey burada arka planı kaldır. Aa, bu değildi. Tamam, bu. Filtre basıyoruz işte. Ben böyle yaptım. Şimdi SS alın aga. Dur bir dakika. SS alın.
Sonra galeriye giriyorum. Geliyorum. Bunu yapmıştık biliyorsunuz ki. Buradan kırpıyoruz aga şöyle. Sonra oldu, bitti. Kaydet. Hadi bye bye. Bye bye.